Herkese merhabalar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te 3. ve 4. adaylar da belli oldu ve bu akşam bildiğiniz gibi kırmızı takım kaybetmişti ikinci takım oyununu ve bireysel dokunulmazlığı ise kazanan isim Onur oldu. Onur'u tebrik ediyoruz. Onur dün de bireysel dokunulmazlığı kazanmıştı ve bu akşam da potaya 3. eleme adayı olarak Çağlar'ı gönderdi ve 4. gitme adayı ise yapılan oylama sonucunda belli oldu. Muratcan ve Akın 7'şer oy aldılar ve bu durumda beraberlik durumunda takım kaptanına düştü söz hakkı ve takım kaptanı ise 4. eleme adayı olarak potaya Akın'ı gönderdi. Ve böylece şu ana kadar eleme adayları 1. aday Nigar, 2. aday Beyza, 3. aday Çağlar ve 4. aday da Akın oldu. Bakalım yarın akşam 3. ve son takım oyununu hangi takım kazanacak? Kırmızı takım yine mi kaybedecek ve diğer adaylar da kırmızı takımdan mı çıkacak? Bakalım bunu da, bu gelişmeyi de bize yarın akşam gösterecek ve sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.